Arkadaşlar bugün hani LoL oynayacağız zaten. Bir şey yok. Hani oynuyoruz. LoL oynuyoruz. Evelynn ultisi geldi. Evelynn ultisi mantıklı olur gibi duruyor. Aldık hemen Evelynn ultisini. Lee Sin oynuyoruz. Hadi bakalım. Neler yapabileceğiz ben de bilmiyorum. Yani bayağıdan beri de ulti bir kitabı oynamıyorum, onu da söyleyeyim. Yani kendime çok güvenmiyorum diyelim. Ya ulti ve kitabı ile normal LoL arasında çok bir fark yok aslında ama. Hadi bakalım yani. Hadi bakalım yani. Hani yazamadım. Elim kolum bağlandı, yazamadım az önce. Şöyle bekleyelim. Bu arada arkadaşlar benim kayıtlarımda hani bir sorun var mıdır? Hani kayıtları daha yüksek bir kaliteli yapayım mı? Onu da böyle yorumlara yazarsanız sevinirim. Hani çünkü videoları izliyorum. Hani böyle kaydı çok iyi değilmiş gibi geldi bana. Eğer size de öyle geliyorsa hani bir söylerseniz sevinirim. Daha iyi bir kalitede yaparım. Hani bilmiyorum, hani çalıştırımı falan bilmiyorum daha iyi bir kalite. Ay yani bilmiyorum.
Kendime karşı.
Siz bir söyleyin. Bir videoda ben YouTube atmadan önce denerim. Eğer güzel olursa oradan devam edip yürürüm.
Yetenek olmadan gücü anlamsız.
Görürüz. Hemen şöyle başlayalım redden. İlk önce yağ açacağım. Bir vuracağım. Bir tane yağ atacağım. Sonra da bir tane vurduktan sonra W atacağım falan filan. Sonra bir tane Q. Bir oto. Hop şöyle. Aldım. Ya bota gitmeyi düşündüm de. Sonra geri dönüyorum şimdi buraya. Bota gitmeyi düşündüm de.
Bu işi sonuna kadar
Olmaz gibi geldi bana. Şöyle basalım. Ama oyun daha yeni başladı ya.
Yerine barış için dua et. Adım adım salmak ve
Sizce? Geldi mi? Oha be abi, bu hasar ne? Yok artık ya. O da olmasın yani, değil mi? Bu ne? Abi Zinza ultisi ne? Abi bu arada o E'yi kaçırmasaydım her şey çok daha iyi olabilirdi. Benim hatam. Kötü oynadım bu arada. Kaçırdığım E'yi görüyorsunuz yani, görmelisiniz yani. Gördünüz zaten de işte. İşte anladınız siz. Şu Shift W buradan can çalacağım. Böyle 10-10 falan can geliyor buradan. W2 basınca biliyorsunuz zaten. Lee Sin oynayanlar bilir. Ben de Lee Sin o kadar usta biri değilim, onu da söyleyeyim. Bu arada bizim tapta ne oluyor? Hoş.
Bana nerede ihtiyaç var?
Ama be. Orasından çıksaydım totem double yapacaktım. Helal. Efe. Şurayı alalım hemen. Bu arada hani artık böyle yavaştan da bir editleye başlayacağım. Hani gereken yerleri keseceğim. Veya böyle lazım olan mesela geçen What Dance videosunda yorum eklemiştim. Mesela onu öğrenmiş oldum. Böyle böyle yavaştan başlayacağım. Sen ne diyorsun? Adam bu arada ben tutturamaz sandım döndüm.
Ejder. Kibrin beni ortaya çıkarmasına bir daha izin vermeyeceğim.
Abi yardım. Abi yardım ama ya. Alo. Abi şimdi orada ölün bir de. Bravo yani diyecek bir şey bulamıyorum. Adamlar fight bitti yeni geliyorlar. Ya belki 6 olsam. Bilmiyorum. Maç zor gibi be.
Ejder ruhu bana bir şans daha.
Yani eğer maçı paylaşıyorsam kazanmışızdır onu da söyleyeyim. <laughs> Bilmiyorum hani.
Duyularını geliştir.
Kanka adam var rahat rahat vurabiliyor. Girsenize. Ben niye? Abi! Totemi geç attım.
Rakiplerini yerde
Almamız lazım bunu.
Bu son
Abi ben hiçbir şey yapamadım bu arada, benim hatam. Abi benim mana yokmuş. Öldüm bu arada. Ya F'ye basıyorum işte ya. Abi bir kere öldüm, bir kere yani şey hata olur yani. Bir sıkıntı yok. İşte bunu oynadım ben. Abi totemim olsa hani totemle insek atacağım. Maalesef yok. O yüzden hemen buraya ormanımıza gidelim.
Endişelenme.
Abi.
Yolun beni
Oh, bu ara kan içini kaçırdım.
Kendine güvenim tam ama bekleyin.
<laughs> Abi adam onu da kesti. Zor denemeyelim. Bu arada aha. Ya burada şimdi Elise var. Aynen. Abi bu arada W'yu kendime basacaktım. Bastım da hani oradan kalkanımla savaşırım diye düşündüm. Beceremedik yine. Yine yapamadık. Yani her zaman gibi beceremedik abi. Yani diyecek bir şey bulamıyorum kendime ya. Böyle gerekmediği yerde böyle hayvan gibi iyi oynuyorum. Böyle bunun gibi gerektiği yerlerde de berbat oynuyorum. Belki kan içen dönse, hani şöyle bir W, tekrar W döndürsem, ikinci W ile can çalsam falan belki bir şans. Bu maç ölümün dansı gider mi? 2 HP var karşıda. Bilmiyorum. Sanırım yani gider. Bence gider. Çünkü zaten Samira ile Akshan tek tek de kestiğim zaman canım bayağı azalmış olacak. Çok iyisiniz. Oh! Şu kuleyi alalım hemen şuradan.
Bu zaferi eğitimin sayesinde.
Bu arada ultim yeni geldi. Abi ya. Şu ejderi alalım ben şuradan. Elis'i de alamasına 7 saniye varken. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz var. Oraya da gelmeyi unutmayın. Hani Discord sunucumuzda beraber böyle oradaki kişilerle konuşup orada oyun oynayabilirsiniz. Şu anda pek aktif değil. Eskiden çok aktifti. Yine eskisi gibi böyle yapmaya çalışıyoruz. Hani eskisi kadar aktif böyle orada bir ortam sağlamak istiyoruz. Hani bize destek olursanız seviniriz. Hani şu anda hani yalan söylemeyeyim, çok fazla aktif değil. Ama siz gelirseniz aktif olur ve tekrardan böyle bir orada bir oyun ortamı sağlanır. Hani bayağı iyi olur yani. Bu arada birlikte video çekmek istiyorsanız hani böyle yorumlara falan yazabilirsiniz. Bu arada.
Abi deneme deneme deneme. Ben ölüyüm abi, ölüyüm. Of be, sen nasıl oynuyorsun öyle Sylas? Sylas bu arada gerçekten oynuyor bu arada. Sylas gerçekten oynuyor yani.
Bana baktıklarında kör görünürüm. Ama gözlerini açacağım.
Abi gider misiniz acaba? Bu stun nedir ya? Bu nedir yani? Şu kule altında 1,5 saniye stun yemek 3 kişinin arasında. Yani zaten direkt ölüme işaret. Abi sen ne yapıyorsun? Aynı benim gibi oynadı bu arada. Dümdüz sattı abi takımı. Alabileceğim şimdi direkt girdi ve öldü. Dümdüz yani.
Başarısızlık beni daha önce şimdi de kurtulamaz. Nabızları hızlanıyor.
Şimdi bakalım bir insiğimiz gelir mi? Şöyle geliyoruz.
Kendini böyle
Abi abi kötü oldu işte. Abi ben bu adama niye Q tutturamıyorum? Herkese Q tutturdum, bir tek şu aksiyon tutturamadım. Aksiyonu benim aradan çıkarmam lazım. Çünkü gerçekten Kraken'li bayağı iyi vuruyor. Sen gerisi geliyor aksiyon attıktan sonra. Abi yok yok, çok zor. O adamı çekemiyorum ki ben. Bak yine yanlış adamı tuttum.
Abi bu arada hani bilmiyorum. İyi mi oynadım, kötü mü oynadım? Tam orada neler olduğunu anlayamadım. Hani şuradan şuraya nasıl ışınlandım orasını ben de bilmiyorum. Hani orayı tam göremedim. Ama ondan sonrasını hani birazcık egolu olabilir ama bence iyi oynadım. Bilmiyorum. Ego olarak anlıyorsanız da bilmiyorum. Hani anlayın ama bence iyi oynadım. <laughs> Yani anlıyorsanız da anlayın. Bence güzeldi. Ölmeyeyim lan böyle. <laughs> Bir an gerçekten <laughs> eğlence bozuldu. Abi. Abi şaka yapıyorsun. Aa! Abi Elise geliyor, benim orayı kurtarmam lazım. Aha. Woo! Hayır.
Merhamet.
Abi şurayı totem W yapacaktım. Neyse en azından Akshan'ı kestik orada. <laughs> Bu arada hani gerçekten çok saçma bir şeydi yani. Keşke girmeseydim oraya yani öleceğim bile bile girdim. Yani o kill alamazsaydım çok fail olacaktım ama en azından kill aldım. Ama yani kill almak çok riskliydi. Alamayabilirdim. Böyle şey denemem hataydı bence. Yani risk bize kazandırdı mı kazandırdı aslında ama bir daha olursa yapmam yani, onu da söyleyeyim. Evelynn ultisini bu arada fark etmişsiniz çok böyle efektif kullanamadım. Hani her yerde böyle adam akıllı kill almak için kullanamadım. Çok nadir böyle hasarlardan kaçmak için falan kullanabildim nedense bilmiyorum. Böyle ultim yokmuş gibi oynuyorum nedense şu anda abi. Değişime geldi. Ya bu arada Lee Sin hani böyle zevk aldığım bir karakter. Aha. Helal. Adama bir şey söyleyeyim, hiçbir şey tutturamadım. Az kalsın gidiyorduk valla.
Ejderin ruhu
Abi.
Ben ejderi nasıl çaldırdım onu hemen açıklayayım. Çarpım yoktu abi. Çarpı otomatik vuruş yaptığım için.
Ruhun huzur.
Sanki bilmiyorum abi senin buraya geleceğini. Ama Nilah ultisi atma. Totem W yapacaktım buraya. Nilah ultisi atma, totem W yapıp kaçacaktım. Kaçarken de bir tane Q tutup geri dönecektim. Amacım buydu. Ama işte. Nilah ultisi attı abi adam. Bir can şeye Nilah ultisi attı. Bilmiyorum. Neden? Totem. Gerçekten abi.
Başarısızlık beni daha önce de şimdi de bırakmaz. Sert ol.
Abi adam 3'te 3 attı yani. Hiçbir şey olamıyorum. <laughs> Akşam play.
Bir inhibitörü havaya uçurdu.
Şimdi bence burada bir şeyler yaparız.
Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Ejder ruhunu harcadı ya da kılıçı. Sıkı dur.
Ruhun dinleniyor.
Az önce Baron aldık. Şimdi base attım. İtemi bitirdim. Bir tane daha kontrol totemi aldım lazım olur diye. Bizim adamlar fight yapmaz umarım. Zaten ya base zaten buraya 10 saniye falan sürmeden geliyorum. O abi bir şey söyleyeceğim.
Optimere hakim.
Abi adam <laughs> lane etmek için sonra ultisi kullanıyor. Şaka gibi. Hayır ya, o tutsa aha. Ben tanklayayım. Abi <laughs> adamları yok ettik yalnız. Abi inşallah Yorick böyle ultra mega power açmaz. Bu arada ben kuleyi evet görmediniz. Kuleyi Q gelemedim kesinlikle. Kuleyi Q denemek hani benlik bir şey değil zaten biliyorsunuz. Aha geldi bizimki. Aa çok uzaktaydım. Atamadım. Aa neyse GG HP. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz like, beğenmediyseniz yine like atıyorsunuz lütfen. Böyle daha fazla böyle videoları istiyorsanız dediğim gibi like yani basit. Görüşürüz.